Tavuk yumurtası büyüklüğündeki tohum. Lev Nikolayeviç Tolstoy. Bir gün birkaç çocuk çok derin bir dere çukurunda şekli bir buğday tanesine benzeyen ortası yivli bir şey buldular. Buldukları şey bir tavuk yumurtası büyüklüğündeydi. Oradan geçmekte olan bir yolcu o şeyi gördü ve bir peni karşılığında çocuklardan satın aldı. Şehre giderek bu tuhaf şeyi krala sattı. Kral bilge adamlarını çağırttı ve onlardan o şeyin ne olduğunu bulmalarını istedi. Bilgeler düşündüler, düşündüler, bir türlü işin içinden çıkamadılar. Ta ki o şey bir gün bir pencere önünde dururken içeri bir tavuğun uçması ve tavuğun o şeyi bir delik açana kadar gagalamasına kadar. O zaman herkes o şeyin bir buğday tanesi olduğunu anladı. Bilgeler kralın yanına giderek o şey bir buğday tanesi dediler. Kral buna çok şaşırdı. Bilge adamlara bu buğdayın ne zaman ve nerede yetiştiğini bulmalarını emretti. Bilgeler tekrar düşünüp taşındılar. Kitaplarına baktılar ama bu konuda hiçbir şeye rastlayamadılar. Tekrar kralın yanına gittiler ve ona şöyle dediler. Size herhangi bir cevap veremiyoruz. Bu şeyle ilgili kitaplarda hiçbir bilgi yok. Köylülere sormanız gerekecek. Belki içlerinde buğday tanelerinin ne zaman ve nerede bu büyüklüğe ulaştığını babalarından işitmiş olanlar vardır. Bunun üzerine kral çok yaşlı bir köylünün bulunup huzuruna getirilmesini emretti. Kralın hizmetkarları böyle birisini buldular ve kralın huzuruna getirdiler. Yaşlı ve iki büklüm, rengi kül gibi solmuş ve dişsiz adam kralın huzurunda koltuk değnekleriyle düşmeden zor duruyordu. Kral yaşlı adama buğday tanesini gösterdi. Ama adam buğday tanesini güçlükle görebiliyordu. Elini alıp parmaklarıyla yokladı. Kral ona şöyle sordu. Bu büyüklükteki buğdayın nerede yetiştiğini bize söyleyebilir misin ihtiyar? Sen hiç böyle buğday tanesi satın aldın ya da kendi tarlanda yetiştirdin mi? Yaşlı adamın kulakları o kadar ağır işitiyordu ki kralın dediklerini zorlukla duyabildi ve binbir güçlükle anlayabildi. Hayır dedi en sonunda. Tarlamda bunun gibi buğdayı ne ektim ne de biçtim. Ne de böylesini hayatımda satın aldım. Bizim satın aldığımız buğdaylar şimdikilerle aynı büyüklükteydi. Ama babama sorabilirsiniz. O böyle buğdayların nerede yetiştiğini belki işitmiştir. Bunun üzerine kral yaşlı adamın babasını çağırttı.
Adam bulundu ve kralın huzuruna getirildi. Adam tek bir koltuk değneğiyle yürüyordu. Kral ona buğday tanesini gösterdi. Görme yeteneğini hala kaybetmemiş olan yaşlı köylü buğday tanesine iyice bir baktı. Kral ona sordu. Böyle buğdayın nerede yetiştiğini bize söyleyemez misin ihtiyar? Hiç böylesini satın aldın ya da kendin tarlanda ektin mi? Yaşlı adam bir hayli zor işitse de hala oğlundan daha iyi duyabiliyordu. Hayır dedi. Ben tarlamda böyle buğday ne ektim ne de biçtim. Satın almaya gelince hiç satın almadım. Çünkü benim zamanımda para henüz kullanılmıyordu. Herkes kendi buğdayını yetiştiriyordu. Bir ihtiyaç olduğunda birbirimizle paylaşıyorduk. Bu büyüklükteki buğdayın nerede yetiştiğini bilmiyorum. Bizim yetiştirdiğimiz buğdaylar şimdikinden daha büyüktü ve o buğdaylardan daha çok un elde ediliyordu. Ama hiç böylesini görmedim. Ancak ben de babamdan onun zamanındaki buğdayların bizim zamanımızdakilerden daha büyük olduğunu ve o buğdaylardan bizim yetiştirdiklerimizden daha fazla un elde edildiğini işitmiştim. Ona sorarsanız daha iyi olur. Kral bunun üzerine yaşlı adamın babasını çağırttı. Kralın adamları onu da buldular ve kralın huzuruna getirdiler. Adam koltuk değnekleri olmadan kolaylıkla yürüyerek içeri girdi. Gözleri iyi görüyor, kulakları iyi işitiyordu. Ne dediği iyi anlaşılıyordu. Kral ona buğday tanesini gösterdi. Yaşlı büyük baba buğday tanesine baktı, elinde evirip çevirdi. Böyle güzel bir buğday tanesi görmeyeli uzun zaman oldu, dedi ve ısırıp taneden bir parça kopararak tadına baktı. Aynı cins diye ekledi. Söyle bana büyük baba, dedi kral. Bu büyüklükteki buğdaylar ne zaman ve nerede yetişmişti? Hiç böylesini satın aldın ya da kendin tarlana ektin mi? Yaşlı adam cevap verdi. Benim zamanımda bunun gibi buğdaylar her yerde yetişirdi. Gençliğimde ben kendim hep bu buğdaydan yerdim ve diğerlerine de yedirirdim. Bu buğdayı ekip biçer, harman ederdik. Kral sordu. Söyle bana büyük baba öyleyse. Başka yerden satın aldığınız olur muydu yoksa sırf kendiniz mi yetiştirirdiniz? Yaşlı adam gülümsedi. Benim zamanımda, dedi yaşlı adam, ekmek satın almak ya da satmak gibi bir günah kimsenin aklından bile geçmezdi. Para diye bir şey de bilmezdik. Herkesin buğdayı kendisine yeterdi. O halde söyle bana, dedi kral. Tarlan neredeydi ve bu büyüklükteki buğdayları nerede yetiştiriyordun? Büyük baba cevap verdi. Tarlam Tanrı'nın bütün topraklarıydı. Nereyi sürersem orası benim tarlamdı. Toprak bedavaydı. Hiç kimsenin sahiplenmediği bir şeydi. İnsanlar bir tek kendi emeklerini sahiplenirlerdi.
İki soruma da cevap ver dedi kral. İlki, toprak niçin o zamanlar böyle buğday veriyordu da artık vermiyor? İkincisi, nasıl oluyor da torunun iki koltuk değneğiyle, oğlun bir koltuk değneğiyle yürürken sen kendin hiç değneksiz yürüyebiliyorsun? Gözlerin parlak, dişlerin sağlam, söylediklerin anlaşılıyor ve kulağa hoş geliyor. Nasıl oluyor da bu böyle oluyor? Ve yaşlı adam cevap verdi. Böyle oluyor çünkü insanlar kendi çalıştıklarıyla yaşamayı bıraktılar ve başkalarının emeğine muhtaç duruma geldiler. Eskiden insanlar Tanrı'nın kanunlarına göre yaşarlardı. Kendilerinin olanla yetiniyor, başkalarının ürettiklerine göz dikmiyorlardı.